Günde kaç saat telefonuna bakıyorsun? Bir düşün. Sabah uyanır uyanmaz ilk dokunduğun şey ne? Ve gece uyumadan önce en son baktığın. Belki sadece birkaç dakika diyorsun ama o birkaç dakika saatlere, günlere, hatta yıllara dönüşmüş olabilir. Bugün sana telefonu, televizyonu, kitap okumamayı ve bunların bedeni ve zihni nasıl tembelleştirdiğini anlatacağım. Ama ezber bir teknoloji kötüdür masalı değil bu. Bilimin söyledikleriyle, insanın ruhuna dokunan kadim uyarılarla ve belki de en önemlisi kendimize sormaktan kaçtığımız sorularla. Zihin nasıl tembelleşir? Nörobilimciler şunu söylüyor. Zihin kullanıldığı kadar gelişir, kullanılmadığı kadar körelir. Telefon ve televizyon bize hazır içerik sunar. Düşünmene gerek yok. Hayal etmene gerek yok. Sadece kaydırırsın ve izlersin. Kitapsa tam tersidir. Kitap zihni çalıştırır, hayal kurdurur, sabır öğretir, dikkati eğitir. Bilim insanları uzun süreli ekran kullanımının dikkat süresini kısalttığını, derin düşünme becerisini zayıflattığını, hafızayı tembelleştirdiğini söylüyor. Bir süre sonra şu cümle yerleşir içimize. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Bu bir karakter meselesi değil. Bu, alışkanlıkların beyni yeniden şekillendirmesidir. Bedenin sessiz çığlığı, hareketsizlik. Telefonla geçirilen her saat bedenden çalınmış bir harekettir. Uzmanlar uyarıyor. Uzun süre oturmak, ekrana sabitlenmek, sürekli eğik boyunla yaşamak. Bunlar sadece kas ağrısı yapmaz. Zamanla metabolizmayı yavaşlatır, yorgunluğu arttırır, insanı daha isteksiz hale getirir. Beden tembelleştikçe zihin de tembelleşir. Zihin tembelleştikçe irade zayıflar ve insan fark etmeden şuna dönüşür. Yapabilecek gücü olan ama yapmak istemeyen biri. Telefonla tuvalete girmek masum değil. Bu konu hafife alınıyor ama tehlikeli. Bilim insanları şunu söylüyor. Tuvalette telefon kullanımı gereksiz uzun oturmaya neden olur. Bu durum basur, dolaşım bozukluğu ve pelvik taban sorunları riskini arttırır. Telefon, tuvalette bakteri mıknatısıdır. Ama mesele sadece beden değil. Tuvalet, insanın kendisiyle baş başa kaldığı kısa anlardandır. Orayı bile ekrana teslim ettiğimizde yalnız kalmayı bile unutmuş oluruz. Televizyon ve zihinsel uyuşma. Televizyon izlerken beyin okurkenki kadar aktif değildir. Psikologların ortak görüşü şu: uzun süreli T V izleme pasifliği arttırır, motivasyonu düşürür, hayata karşı seyirci hissi oluşturur. İnsan üretmek yerine izlemeye alışır, yaşamak yerine bakmaya.
Kitap okumamak neyi kaybettirir? Kitap okumamak sadece bilgi kaybı değildir. Bir ruh egzersizinden mahrum kalmaktır. Kitap sabır öğretir, sessizliğe tahammül kazandırır. İnsanla insan arasında görünmez bağlar kurar. Bir düşün, eskiden insanlar az şeye sahipti ama çok düşünürdü. Bugün çok şeye sahibiz ama az düşünüyoruz. Teknoloji ne tam dost ne tam düşman. Burada duralım. Çünkü adil olmak gerek. Teknoloji bilgiye erişimi kolaylaştırır, hayatı hızlandırır, imkanları arttırır. Ama kontrol bizde değilse fayda zarar olur. Bir alimin dediği gibi araç amaca dönüşürse insan yolda kaybolur. Ayet ve hadisler ışığında düşünmek. Kur'an'da insan düşünmeye ve tefekküre çağrılır. Akletmez misiniz sorusu defalarca sorulur. Bu çağrı şunu hatırlatır. İnsan sadece tüketen değil, düşünen, üreten ve irade sahibi bir varlıktır. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda da aşırılıktan kaçınma, faydasız meşguliyetlerden uzak durma, zamanın kıymetini bilme vurgusu açıkça görülür. Zaman geri gelmeyen tek nimettir. Asıl soru, telefonu bırakabiliyor musun? Televizyonu kapatabiliyor musun? Kitaba dönebiliyor musun? Eğer cevap zorsa sorun teknoloji değil, alışkanlıkların seni yönetmesidir. Belki bugün telefonu tamamen bırakmayacaksın ama belki şunu yaparsın. Bir sayfa kitap okursun, bir yürüyüş yaparsın, tuvalete telefonsuz girersin. Küçük şeyler ama büyük farklar doğurur. Unutma, hayat kaydırarak geçecek kadar ucuz değil. Buraya kadar izlediysen bu tür videolar ve içerikler için Kemal Özdemir YouTube kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak bu tür videolardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.